Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar diliyorum. Ee, bugün şöyle çevireyim tahtayı. Bugün arkadaşlar dünü tekrar edip konulardan devam edeceğiz inşallah. Ee, şu an sabah saat yediye on var. Erkenden kalkıyorum biliyorsunuz ve biz aynı şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dün yaş problemlerinin sorularında kalmıştık. En son üçüncü soruyu çözüyorduk. Üçüncü soruyu çözelim ve elimizdeki testten yolumuza devam edelim inşallah. Üçüncü soruyu okuyalım. Bakalım ne diyor? Ali'nin şimdiki yaşı altı yıl önceki yaşının dört katıdır. Buna göre Ali'nin şimdiki yaşı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, yapacağımız şey şu. İlk defa bakın tablo hazırlayacağız. Tablo nasıl hazırlanır onu görelim. Tabloyu arkadaşlar öncelikle isimleri sütunlara yazarız. Bakın isimleri sütunlara yazarmışız. Evet. Satırlara da genellikle arkadaşlar yılları yazarız. Yani şimdiyi ortaya, başka hangi yıldan bahsediyor? altı yıl önce, evet, yukarıya öncesini ve tekrar bir çizgi çekip aşağıya da arkadaşlar sonrasını yazıyoruz. Şimdiki yaşının, evet, sonradan bahsetmemiş. Şimdiki yaşı X. altı yıl önceki yaşı. Bakın tabloya göre ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu an X ise altı yıl önce X eksi altı idi. Klasik denklem kuracağız. Denklem kurmayı biliyoruz. Nereden biliyoruz? Denklem kurma problemlerinden. Yani sevgili arkadaşlar matematik diline çevirme konusundan biliyoruz. Hemen aldık, yola devam. Şimdiki yaşı bakın X. altı yıl önceki yaşının arkadaşlar kaç katı diyor? dört. Neden dört ile bu tarafı çarptık? Çünkü küçük olan çarpılır. Bakın şu andaki yaşı daha büyük, altı yıl önceki yaşı daha küçük. Demek ki dört ile çarpılmaya onun ihtiyacı var. Hemen parantezi açıp yola devam ediyoruz arkadaşlar. Açtık dört x eksi yirmi dört ve bu denklemi çözeceğiz. X'i karşıya attık. dört x'ten üç x çıktı. üç x kaldı. yirmi dördü karşıya attık. Ve buradan x'i kaç bulmuş olduk? sekiz. Ne demektir bu arkadaşlar? Ali'nin şimdiki yaşı sekizmiş. Devam ediyoruz. Dördüncü soru. Bakın dördüncü soruda Mehmet'ten bahsediyor ve hem en on iki yıl sonraki yaşı diyor hem sekiz yıl önceki yaşı diyor. O yüzden yine tablo çizeceğiz. Hemen tablomuzu çizelim. Mehmet'i şöyle yazalım. Mehmet.
Şimdiki yaşı ortaya yazıyoruz. sekiz yıl önceki, sekiz yıl önce ve on iki yıl sonra aşağıya da yazıyoruz. on iki yıl sonra. Şimdi arkadaşlar bakın hemen, yani burada genelde şimdikine x deriz. sekiz yıl önce ne olacak? X eksi sekiz. on iki yıl sonra ne olacak? X artı on iki. Denklemi, yaş problemlerini şöyle kuruyoruz hep. Ve şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Yaş problemleri genelde piyasada olarak söylenen en kolay problem tipidir. sekiz çeşit problem göreceğiz, görüyoruz. Bunların en kolay tipi, denkleme en rahat kurulanı, en anlaşılır olanı yaş problemleridir sevgili arkadaşlar. Neyse yolumuza devam edelim. on iki yıl sonraki yaşı diyor. Bakın denklemi kurmaya başlıyoruz. X artı on iki. sekiz yıl öncenin üç katıdır. üç ile hangisini çarpıyoruz? sekiz yıl önceyi. Neden? Az önce de demiştik. Genelde küçük olan çarpılır. Açıyorum parantezi. X artı on iki eşittir üç x eksi yirmi dört. X'leri karşıya attım. iki x. yirmi dördü karşıya attım. Topladım. otuz altı. Ve kaç bulmuş olduk? on sekiz. Bir sonraki videomuzda bir sonraki soruyla devam edeceğiz inşallah arkadaşlar.